Çok tatlı, çok lezzetli leblebilerim. Hepinize merhaba. Nasılsınız görüşmeyeli? Daha önce E sesini öğrendiğimiz videomuzda beraberdik. Ben duydum ki çok iyi çalışmışsınız. E sesiyle ilgili verdiğim ödevlerinize dair bana fotoğraflar attınız, videolar attınız, çalışmalarınızı attınız. Çok mutlu oldum çocuklar. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize böyle kocaman kalpler ve beğeniler gönderiyorum. Bir sonraki çalışmalarımızda da videolarımızda da aynı yorumlarınızı, aynı çalışma fotoğraflarınızı, videolarınızı bekliyorum çocuklar. Gördüğüm kadarıyla çok heyecanlısınız. Yerinizde duramıyorsunuz. Böyle enerjik pıtır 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 küçük leblebiler ne yapıyorlar? Ekran karşısında zıplıyorsunuz. Hadi bakalım o zaman çok heyecanlıysanız sizi çok bekletmeyelim ve hemen yeni harfimizi öğrenmeye başlayalım leblebilerim. Sizi gidi leblebiler sizi. Evet, leblebi. Bu sefer size leblebi diyorum çocuklar. Leblebi, leblebi. Burada acaba size bir ipucu mu veriyorum bugünkü öğreneceğimiz sese dair? Evet, evet, bence size bir ipucu vermeye çalışıyorum. O zaman hadi tahmin edin bakalım. Bugünkü harfimiz, sesimiz nedir? Leblebi diyorsam, leblebi diyorsam çocuklar ve ekranda da varsa o zaman bugün hangi harfi öğreniyormuşuz? O, o çocuklar. O, tamam mı? O, bak leblebi, leblebi. Gördünüz mü? Oo. Bakın ekranda da çok tatlı O harfleri var. O, O, O çocuklar. Ekranda bakın mavi var, yeşil çimden var, kırmızı var, pembe var, uğur böcekli var, güllü var. Sizin favoriniz hangisi? En sevdiğiniz? Hadi yorumların altına aileniz yazsın videoyu izledikten sonra. Ben hangisini çok sevdim biliyor musunuz? Şu uğur böcekli çok tatlış duruyor sanki, değil mi? Hadi bakalım devam edelim mi o zaman? Sürpriz olarak neler var sırada? Bakın ne gelecek çocuklar. Aa, adamın üstü ne olmuş çocuklar? Gömleği. Leke olmuş. Leke olmuş. Mürekkep dökülmüş. Leke olmuş. Nereden dökülmüştür? Kalem, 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 kalemden dökülmüş. Mürekkep nereden dökülür? Kalemden dökülür çocuklar, kalemden. Evet, orada bir leke görüyoruz. Adamın giydiği şey de ne? Gömlek, gömlek, gömlek. Peki adam ne ile tutuyor burayı? El, el, el. Gördünüz mü çocuklar? O sesini hissediyoruz değil mi? O, o. Devam edelim. A, o. Kel, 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 kel. Bakın sonda çıkıyor bu sefer. Kel. Devam edelim.
Laleler, laleler, laleler. Hababam sınıfını izleyenler vardır değil mi? Orada Şaban bu şarkıyı söylüyordu. Laleler, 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 lale, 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 ela, lale, el, ele. Bunu çok duyacağız, çok öğreneceğiz çocuklar. Lale. Evet, devam edelim. Bakın geçen harfte elmadan gittik. Bu sefer de karşımıza ne çıktı? Lahmacun. Lahmacun. Af çocuklar, bu lahmacun neyle güzel yenir? Tabii ki limonla, limon. Üstüne böyle limonu sıkacağız, saracağız ve yiyeceğiz. Yanında da böyle bir soğuk ayran değil mi? Of. İşte lahmacunun malzemesi de geldi. Geldi. Limon, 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 limon. Evet, büyük. Oo, gördünüz mü? Bakın orada belirdi. Hemen şöyle. Bakın büyük U. Devam edelim. Küçük U, küçük U, U, büyük. Soldaki büyük U, sağdaki küçük U. Hadi bakalım. Aa, çok tatlış burada da resimler var çocuklar. Gördünüz mü? Şuradaki nedir şuradaki? Bakın. Kalp, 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 kalp. Balon, balon, balon. Bakın bu yüz ifadesi bize ne yapıyor? Dil çıkarıyor. Dil. Hey yüz ifadesi. Geçen harfimizde eşeğe demiştik. Şimdi de sana söylüyoruz. Dil çıkarmamalısın bize. Dil. Bakın ok ne tarafı gösteriyor çocuklar? Sol, sol, sol. Ve onun yanında ne var? Kol, kol, kol. Sağ kolunuzu kaldırın bakalım. İndirelim. Sol kolunuzu kaldırın. İndirelim. Sağ, sol. Hadi yapın bakalım. Sağ, sol. Sağ, sol. Şimdi sizinle küçük bir oyun oynamak istiyorum çocuklar. Ellerinizi böyle yapıyorsunuz, tamam mı? Bu bir şaşırtmaca oyunu. 1, 2, 3 dediğimde ellerinizi kapatıyorsunuz. Ama sadece 3'ü duyduğunuzda kapatıyorsunuz. Ben size başka bir rakam söyleyebilirim ve kapatabilirim sizi şaşırtmak için. Ama sizler çok ama çok dikkatli olacaksınız, kapatmayacaksınız. Sadece 3'te kapatacağınızı bilmelisiniz. Hazır mısınız? Hadi bakalım. 1, 2, 3. Bir daha. 1, 2, 3. Bir daha. 1, 2, 5.
Evet, aranızda şaşıranlar oldu değil mi? Bu bir dikkat oyunu çocuklar. Dikkatli bir şekilde dinlerseniz kapatmazsınız. Ben bunu böyle sınıfımda da öğrencilerime çok yapıyordum. Burada da yapabiliriz. Ekran başında da bu oyun oynanabilir yani, değil mi? Evet, şaşıranlar, şaşıranlar, şaşıranlar. Şaşırmayalım. Hadi devam edelim. Kolun yanında ne var çocuklar? Bakın kolun yanında lamba. Bu biraz değişik bir lamba çocuklar. Böyle süs lambası. Lamba, lamba, lamba. Aşağıya bakalım. Aa, orada bize bir tane şapşik şapşik bakan bir hayvancık var. Nedir bunun adı? Bilenler var mı? Tahmin edenler? Alalım tahminleri. Lama. Evet, lama çocuklar. Bu lama. Bu şapşik şapşik bakan tatlış hayvan lama. Selam lama kardeş. Görüşürüz daha sonra. Evet, yanında ne var? Of. Siz çocukların çok sevdiği Luna Park, Luna Park, Luna Park değil mi? Luna Park. Gitsek diyorsunuz değil mi? Ama çocuklar bu ara gitmemeliyiz. Neden? Çünkü koronavirüs salgını nedeniyle kalabalık yerlere girmememiz gerekiyor. O yüzden Luna Parkları özlemiş olsak da sağlığımız için bir süre ne yapacağız? Sabredeceğiz, bekleyeceğiz. Daha sağlıklı günlerde gideriz inşallah. Evet. Bakın burada sizde ne geliyor? Bakın bakın şimdi ekranı iyi izleyin çocuklar.
Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Gel bizim hayata, hayat kapısı kilitli. Leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Gel bizim hayata, hayat kapısı kilitli. Leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada.
Çok tatlı değil mi çocuklar?
Gel bizim hayata, hayat kapısı kilitli.
Hayat kapısı kilitli, leylek uçtu gitti.
Leylek uçtu gitti.
Evet, hadi bir de bunu siz söyleyin bakalım. Leylek leylek havada, yumurtası tavada, gel bizim hayata, hayat kapısı kilitli, leylek uçtu gitti. Evet, bunu öğreneceğinize inanıyorum çocuklar. Öğrenin. Hatta böyle öğrendiğinize dair söylerken videolar çekip bana atabilirseniz çok memnun olurum yani. Devam edelim. Evet, bakın aşağıda da ne var? Bir leylek var. Leylek çocuklar. Leylek, leylek. Bakın burada da bize I, I, I harfinin yazılışını göstermiş çocuklar. Nasıl yazılıyormuş? Ben şuradan kalemimi ayarlıyorum. I harfi çocuklar. Ekrana dikkatli bakalım. Önce ben yapıyorum. Daha önce de dedim çocuklar, tabletten yazdığım için çizgilerim tam doğru olmayabiliyor. Siz beni idare edin, olur mu? Çünkü ekranda bu kalemler kayıyor.
Ama sizler defterinize daha güzel, daha doğru bir şekilde dik çizgiler yaparsınız. L sesi, büyük L sesi. Bakın ne yapıyoruz? Yukarıdan aşağıya bir dik çizgi, bir ve sağa doğru iki. Bir daha yapalım mı? Bakın yukarıdan aşağıya bir, sağa doğru iki. Çok kolay, bir, iki. Gördünüz mü çocuklar büyük L sesini? Hemen küçüğüne bakalım. Bu da çok basit. Tek hamlede çocuklar yukarıdan aşağıya hop iniyoruz. Ve aşağıda şöyle bir kuyruk yapıyoruz sağa doğru. Yukarıdan aşağıya hop iniyoruz. Bakın çok basit küçük U. Bu büyük, bu küçük. Bu anne, bu yavru. Anne, yavru. Baba, yavru da diyebiliriz. Bakın buradaki leylek size diyor ki siz bu işi anladınız diyor. Göz kırpıyor. Siz de ona bir göz kırpın bakalım. Evet çocuklar bakın burada geçen E sesinde de yapmıştık. Buna benzer bir çalışmayı. Tablomuzda farklı farklı harfler var. Biz bunlar arasında I'ları, I harflerini bulacağız ve ne yapacağız? İşaretleyeceğiz. Hadi hep birlikte yapalım mı? Siz de ekranda benimle birlikte bulun, tamam mı? Başlıyoruz çocuklar. Bakın bu küçük I değil mi? Burada da var bakın bir tane büyük I. Bakın burada hem küçük hem büyük I. Aşağı iniyoruz. Büyük I. Bakın burada sonda vermişler küçük I. Aferin bize. Yan tarafta da bir I harfinin içerisinde boyama vermişler. Bunu sizler ne yapabilirsiniz? Evinizde eğer yazıcı varsa veya aileniz kırtasiyeden böyle bir çıktı alıp size boyama yaptırabilir. İnternetten Google amcaya yazdığınızda bulabilirsiniz. Daha doğrusu şimdilik aileniz yazdığında bulabilir sizin adınıza ve sizler de boyayabilirsiniz. Evet, yine çok eğlenceli bir çalışma çocuklar. Bakın burada içerisinde I sesi olan eşyaların, nesnelerin isimlerini yazılı olarak bize vermişler ve bunların içerisindeki I harflerine biz bakacağız. Hadi birlikte bakalım çocuklar. Bakın bu resimdeki nedir? Bu resimdeki çok rahat bir şey. Koltuk. Evet, koltuk çocuklar, koltuk. Peki bakın yanına koltuk. Koltuk. Bakın U, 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 U. Nerede? Ortada. Bakın ortada vermiş çocuklar. Hemen yanına bakıyoruz. Burada ne var?
Çak. Çak ve beşlik. El var. El, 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 el. Bakın sonda. Gördünüz mü? Hemen aşağıya iniyoruz. Kale. Kocaman bir kale. Kaleleri sever misiniz? Ben çok severim çocuklar. Kale, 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 L, L. Bakın burada da ortada vermiş. Gülen yüzümüz yine bize dil çıkarmış. Çıkarmamalısın. Sözümüzü dinlemelisin. Dil. Nerede? L? Sonda. Devam edelim. Of, lahmacun malzemesiydi değil mi? Limon, limon. Nerede vermiş? Başında vermiş. Bakın büyük olarak. Şu üsttekiler peki büyük müydü, küçük müydü? Küçüktü. Aferin size. Hemen şuraya bakıyoruz. Bakın burada bir çiçek resmi var. Nedir bunun adı? Başta şarkısında söylemiştik. Laleler, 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 laleler güzeldir rengarenk. Bakın başında vermiş, ortasında vermiş. La, le, la, le. Hemen aşağıya iniyoruz. Evet, okul süresi boyunca sizin yakın arkadaşınız olacak bu kalemler. Kalem, kalem çocuklar. Bakın büyük L vermiş değil mi? Nerede vermiş? Ortada vermiş. Evet çocuklar, şimdi bakın önce burada küçük H ile başlamış. Küçük H, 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 H. Bakın H, L. L değil, I da değil çocuklar. Yukarıdan aşağıya küçük L'ımızı hop. Evet bakın bir hareketle yapıyoruz. Elimizi kaldırmadan tekrardan. Hadi bakalım siz de benimle birlikte parmağınızla yapın. Yukarıdan aşağıya bir. Gördünüz mü? Hemen büyük L'ye geçelim. Bu iki hamlede çocuklar. Bir dik çizgimiz var öncelikle. Bir ve sağa doğru iki. Bir, iki. Gördünüz mü? Şimdi ne yapıyoruz? Kağıdımızın üstüne yazıyoruz çocuklar. Şuradan rengimizi değiştireyim. Kırmızı yaptım. Evet, kırmızı daha belli olur çünkü. Bakın çocuklar, noktaları ne yapıyorum? Birleştiriyorum. Küçük U, küçük U. Ben hepsini yapmıyorum çocuklar. Devamını siz yapacaksınız inşallah. Ben aşağıya geçtim. Şimdi büyük U yapacağım. Büyüğünü yapıyorum bakın. Yukarıdan aşağıya dik çizgi ve sağ. 1, 2. Bakın çocuklar bu arada hangi çizgileri kullandığıma dikkat edin. Deftere de aynı şekilde yapacaksınız. Bakın bizim defterimizde de aynı şekilde bu çizgiler böyle. Ne yapıyoruz? Birinci çizgiden başlıyoruz. 2, 3'te bitiyor bakın. Burada bitiyor. Şu alt boşluğa geçmiyoruz. Büyük L için de geçerli. Aynı şey bakın. Siz de defterinize bu şekilde yapacaksınız. Aileleriniz size yazarken bu konuda yardımcı olacaklardır. Buna dikkat edelim çocuklar.
Büyük L'den yine iki tane daha yapalım. Büyük L. Evet. 1, 2. 1, 2. Gördünüz mü çocuklar? Çok basit bir harf. Siz bunu çok kolay bir şekilde öğrenirsiniz. Ben inanıyorum. Hadi bakalım. Siz burayı tamamlıyorsunuz. Daha sonra ne yapıyoruz? Diğer slaytımıza geçiyoruz. Evet çocuklar, bakın burada ne yapacağız biliyor musunuz? Bir önceki videomuzda hangi sesimizi öğrenmiştik? E sesini öğrenmiştik. Şimdi de I, I öğrendik değil mi? Ne yapacağız biliyor musunuz çocuklar? Bu E ve I seslerine diyeceğiz ki hey, E ve I. Hadi bakalım sizi el ele tutuşturacağız. Arkadaş yapacağız. El ele tutuşturacağız. İkisini bir bağlayıp okuyacağız çocuklar. El ele tutuşturalım mı? Bakın şimdi, bakın burada el ele tutuşacak. E ile L arasına bir bakın dikkatli. Bakın hop, gördünüz mü? El ele tutuştular. Bir daha yapalım mı? Hadi bir daha yapalım. Hop, tutuştular. Hemen çocuklar yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz peki? Biz bu ikisini birlikte okuyacağız çocuklar. E, I, E, L, E, L, E, L, E, L, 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 L. Aa, gördünüz mü ne oldu çocuklar? Bakın. El, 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 El dedik, böyle hızlı hızlı ikisini bir söyledik. El ele tutuştu. El, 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 El. Çok kolay değil mi çocuklar? Böylelikle bağlamış olduk ve el kelimesini bakın oluşturduk. İlk olarak ne öğrenmiş, ne yazabilmiş olacağız? El yazabilmiş olacağız çocuklar. El. Hadi birlikte yazalım mı? Yazalım. Çok heyecanlandım ya. Hemen şuraya. E'yi nasıl yazıyorduk çocuklar? Bakın bu orta boşluğa yazıyorduk değil mi? Hemen yapalım. El. Bir daha yapıyorum bakın. El. Gördünüz mü? Çok basit çocuklar. Hemen bir tane daha yapıyorum bakın. El. Çok kolay. Şimdi ne yapıyorsunuz sizler? Bu videoyu iyice dinledikten sonra, öğrendikten sonra ve baştaki L'ları yazdıktan sonra el kelimesini defterimize yazıyoruz. Evet çocuklar, bakın burada da bu yeni sayfamızda da bu sefer başa ne geldi? I, I geldi. Daha sonra E geldi. Bu ne demek? Bu sefer I ve E'yi el ele tutuşturacağız. Tutuşturalım mı? Hadi tutuşturalım. Gelsin mi? Geldi. Bir daha yapalım hadi. Bir daha tutuşsunlar. Tutuşun bakalım sıkı sıkı.
Evet. Peki biz bunları el ele tutuşturduktan sonra nasıl okuyoruz çocuklar? L, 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 L. Bak hızlı hızlı harfleri söylüyorum. Bakın. L, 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 L. Hızlandıkça ne çıktı ortaya? L, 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 L. Gördünüz mü? Hadi hemen yazalım bakalım bunda. Ne yapıyorduk? Yukarıdaki çizgiden başlıyorduk. L. Bir daha. Bakın çocuklar. L. Biraz eğik oluyor. Dediğim gibi ekrana yazıyorum. Kalem kayıyor çocuklar. Bu deftere yazma gibi değil tablet kalemle yazmak. L, L, L. Gördünüz mü? Çok kolay çocuklar. Hadi bakalım yazma sırası sizde. Evet, leblebilerim. Burada ne yapıyoruz? Burada da az önce L yazmayı öğrendik ya. Başına çocuklar E yazacağız. E harfiyle L hecesini el ele tutuşturacağız. Tutuşsunlar bakalım. Tutuşun bakalım. Tutuştular. E, L, E, L, E, L, E, L, L, Ele. Yani ele derken ne diyoruz çocuklar? Ele, un ele, un ele. Annelerimiz pasta yaparken elerler veya ekmek yapacakları zaman büyüklerimiz, babaannelerimiz, annelerimiz unu elerler çocuklar. Elemekten gelir. Un ele, ele, ele. Hadi bakalım o zaman eleyi yazalım sizinle birlikte. E, L, E, L. Gördünüz mü? E, L. E ve L hecelerini bir araya getirmiş olduk. Sıra sizde canlar. Evet, burada da neleri el ele tutuşturuyoruz? Burada ne yazıyor? Kırmızı harfli olan yere bakalım çocuklar. Kırmızı harfli olan yere E, I, L, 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 L hecesi var. Peki burada ne var? L, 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 L. O zaman biz neyi el ele tutuşturuyoruz çocuklar? Elle, elle. Bakın el ele tutuştular. Elle ve bir kelime oluştu. Kaleme elle. Hadi bakalım masaya elleyin. Ekrana elleyin. Şöyle. Elle. Deftere elleyin. Yüzünüze elleyin. Bardağa elleyin. Anlaştık mı çocuklar? Elle. Elle. Elim sende. Elle. Elle. Hadi yazalım elleyi. El, L, L. Bakın. El, L, El, L. Evet. Dediğim gibi sizler defterinizi daha güzel yazacaksınızdır çocuklar. Çünkü tam kalemi orada rahat bir şekilde defterin üzerinde gezindirebildiğiniz için. Devam edelim mi? Hadi bakalım. Evet, leblebilerim, burada ne yapacağız? Burada da öğrendiğimiz heceleri kendimiz bakmadan yazacağız. Evet, ilk resimde ne görüyoruz? Bakın burada ne görüyoruz? El görüyoruz. El, el. Hadi eli yazalım bakalım. El derken önce hangi sesi duyuyorsunuz? El, el. Evet, E sesini duyuyorsunuz değil mi? Peki E'den sonra ne geliyor? El, el, L, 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 L geliyor değil mi? O zaman el. Neyi yazacakmışız önce? E'yi yazacağız. Daha sonra E, I, L, L, L. El'i yazmam gerekiyor. Önce E çıkıyor. E'yi yazdım. Sonra U, L. El. Ne öğrendik daha sonrasında biz? Ele öğrendik. Hadi ele yazalım bakalım. Ele, un ele, un ele. E, L, E, L. Önce hangi hece çıkıyor? E çıkıyor. E'yi yazdım mı? Yazdım. E, L'si kaldı. L, L, L derken önce hangi ses çıkıyor? L, L çıkıyor. L'yi yazıyorum öncelikle. Daha sonra L olması için en sonunda bakın ne çıkıyor? L'dan sonra L yine E çıkıyor. E, L, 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 un ele. Şimdi de ne yazalım çocuklar? Hadi bakalım. Elle yazalım. L, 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 L. Elle kelimesinin öncelikle ilk hecesini yazalım. El, eli yazalım bakalım. El derken önce ne çıkıyor? E çıkıyor bakın. E çıkıyor ağzımdan değil mi? El. Sonra L, L, L olacak ya. El'i yazdık, L'si kaldı. L, L, I çıkıyor çocuklar. L, I, L, L'dan sonra E'yi duyuyorum bakın. L, L. Bakmadan yazarken yani dikte yaparken çocuklar hiç acele etmiyoruz. Sırasıyla ağzımızdan çıkan sesleri iyi dinliyoruz ve sırayla o sesleri yazıyoruz. Sonra görün bakın ne çıkıyor karşımıza? Kelimenin kendisi çıkıyor. Çok iyi öğrendiniz. Aferin size. Size kocaman kocaman kalplerimi ve like'larımı gönderiyorum. Evet, bu videomuzun da bu dersimizin de sonuna geldik. Yepyeni bir harf öğreneceğiz bir sonraki videomuzda. Peki o zamana kadar neler yapalım? Size küçük sorumluluklar vereceğim. Ailenizde bu ödevleri kontrol edecek birlikte onlardan yardım alarak yapabilirsiniz. Nedir peki sorumluluklarımızın birincisi?
Daha önce E sesinde dediğim gibi I sesinde de çocuklar kuma, tepsiye döktüğünüz mercimeğe, yere, annemizin, babamızın yüzüne, abimizin, ablamızın alnına, cama, pencereye, duvara, nereye, masanın üstüne, defterimize, nereye isterseniz çocuklar. Öncelikle parmaklarımızı alıştırıyoruz, parmaklarımızı alıştırıyoruz. I, I, I sesini yapıyoruz. Hem büyük şekliyle hem küçük şekliyle. Daha sonra da çocuklar oyun hamurlarımızla yapıyoruz bunu. Oyun hamurumuz yoksa annenizden rica edin çocuklar size bir kurabiye hamuru yapsın. O kurabiye hamurlarıyla büyük ı'lar ve küçük ı'lar yapın. Daha sonra da ne olsun biliyor musunuz? Annenize söyleyin, size onları pişirsin ve o yaptığınız l seslerini afiyetle çayla, kahveyle veya taze sıkılmış meyve suyuyla için çocuklar. Daha sonra ne yapıyoruz? Defterimize geçiyoruz. Defterimize büyük ı yapıyoruz. Bir sayfa, bir sayfada küçük ı yapıyoruz. Daha sonra çocuklar yine ailemizle oyunlar oynuyoruz. Etrafımızda içerisinde l sesi geçen nesneleri bulmaca oyunu. Örneğin ne diyoruz? Ne diyoruz? Tül. Tül. Kim önce bulacak? Önce bulan 100 puanı kapar. Veya kağıt üzerine evde annemiz, babamız veya abimiz, ablamız içerisinde I sesi geçen kelimelerin isimlerini yazıyor. Siz de belirli bir süre içerisinde o I sesleri işaretlemeye çalışıp puanları topluyorsunuz. Bunu da yapabilirsiniz çocuklar. Daha sonra artık ne yapıyoruz? Defterimize bu öğrendiğimiz heceler ve kelimeler var ya, bakın ben oraya yazdım. Aileniz size yardımcı olacaktır. L büyük halleriyle küçük halleriyle, L büyük haliyle küçük haliyle, yani büyük harf olarak ve küçük harf olarak. L'yi yine büyük harf ve küçük harf olarak çocuklar defterlerimize ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Daha sonrasında da bu heceleri bakmadan hiçbir yere, farklı bir sayfaya büyüklerimiz veya abimiz ablamız bize söylüyor. Biz yazmaya çalışıyoruz. Bu ödevleri yaptıktan sonra çocuklar çılgınlar gibi evde oyununuzu oynayabilirsiniz, tamam mı? Anlaştık mı? Ve ödevlerinizi bana fotoğraf olarak çekip atabilirsiniz, video olarak çekip atabilirsiniz. Ve sizlerden ricam, bu videoyu ne yapıyoruz? Beğeniyoruz çocuklar. Burada bakın videonun altında böyle bir işaret var ya. Hadi ona bir tıklayın, onu beğeniyoruz ve altına da ödevleri yaptıktan sonra öğretmenim ödevimi yaptım diye yorum yazdırabilirsiniz ailenize veya aklınızdan geçen başka düşünceleri, cümleleri de benimle paylaşabilirsiniz. Sizleri gözlerinizden öpüyorum. Leblebilerim. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere diyoruz. Evet, yine kapanışımıza ne diyorum? Kendine çok iyi bak tatlı köfte diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Güle güle.